Dostlar selamlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün kanalımızın eski içeriklerine devam edeceğiz. Şöyle gördüğünüz gibi elimde bir tane blok var. Bir sürü parçaları var. Şimdi bu blok neden burada? Nasıl bu hale geldi falan filan. Şimdi hepsini tek tek anlatacağım arkadaşlar. Bildiğiniz üzere benim e, kırmızı bir C G'm vardı. Ben bu C G'yi yaklaşık e, beş ay önce falan sattım arkadaşlar. Sonrasında hani para biriktirip daha güçlü bir motor almak vardı aklımda. Fakat e, piyasanın çok hızlı artışından dolayı bu hayallerim biraz suya battı diyebilirim. Daha sonrasında hani ben hala para biriktirmeye çalışıyordum. Fakat hani artık e, motorsuzluk da tak etti diyebilirim bir yerden sonra. Ve şöyle bir karar aldım. Bu motoru ben arkadaşlar bozuk olarak satın aldım. E, bu motor piston kitlemiş ve hani kara kutu olaraktı. Yani e, piston kitleyip kranka da zarar vermiş olabilir, üst kapağa da zarar, zarar vermiş olabilir, şanzıman da almış olabilir. Yani bir sürü e, olanak vardı. Ben bunların hepsini göz yumarak aldım. Yani ona göre bir fiyatta aldım. Ee, dediğim gibi o şekilde motoru aldım ve geldim açtım arkadaşlar. Yani şimdi bu motoru da ben kendim yapacağım için yaptıktan sonra da ona göre bir fiyattan satacağım. Burada bir karım olacak. Yani bu şekilde hem motorum olsun hem yani bu şekilde uğraşmayı ben seviyorum arkadaşlar. Hem de dedim YouTube'a içerik çıkar. Ee, bu şekilde hem bu motoru yapacağız. Sonrasında işte rodaj vesaire bittikten sonra da artık motoru satarım. Ee, üstüne de para koyup dediğim gibi istediğim motoru artık alabilirim. Şimdi konumuza gelirsek bu motor nasıl bu hale geldi, motorun sıkıntıları neler, ben neler yaptım, tek tek bunları anlatacağım. Şimdi arkadaşlar ben bloğu açtım. Ee, ilk olarak hani direkt gözünüze çarpan zaten piston pernoya yapışmıştı arkadaşlar. Hani e, bloğun pistonu e, pistonun içindeki kranka bağlanan kola birleşmişti ve bu yüzden e, gömleği de arkadaşlar yani o şekilde çalıştırmaya çalıştıkları için gömleğe de çok fazla bir zarar vermişti. E, ben pistonu falan tabi söktüm. Ardından krankta zarar var mı diye baktım. E, ilk başta zarar yok gibi geldi. Böyle sağa sola bir oynaması vardı. E, daha sonradan fark ettim ki yukarı aşağıda bir oynaması varmış. Mecburen krankı da değişmek zorunda kaldım. Ee, tabii şu an bu parçaların hepsi yolda. Şu an kargodalar. Hani ben size e, motorun şu an eksiklerini anlatıyorum. Şöyle e, üst kapağa baktığımızda üst kapakta pek fazla hasar yok. Ufak tefek birkaç tane böyle yara darbeler var. E, içeri parça atmış. Ama e, hani böyle ne derine geçmiş, tam tatlı ayarında arkadaşlar. Yani üst kapakta tık yok, öyle diyebilirim. Onun dışında e, arkadaşlar debriyaj balatasının balatalarını değiştim.
Ee, bu da altı baskı bu arada. Bir tanesi kenarda olacak. Her neyse. Ee, bir tane arkadaşlar yeni karbüratör aldım. Eskisiyle uğraşmak istemedim. Ee, iki yüzlük karbüratör aldım. Bu arada bu motor yüz ellilik. Ee, şöyle pek de bir şey yapmadım açıkçası. Şunları falan boyadım arkadaşlar. Tekrar orijinal rengine. Aynı şekilde marş motorunu boyadım. Bununla birlikte aynı renkte jantları boyadım arkadaşlar. E, cıvataları vesaire mazotla temizledim komple. Hani şunları falan, bunlar zaten pislik içindeydi. Sıfır ayarına getirene kadar mazotla temizledim arkadaşlar. Ee, yani aynı şekil bloğun içinde, yani buralar sapsarıydı. Şu an hani gördüğünüz gibi tertemiz. E, bunların içinde bayağı bir uğraştım, temizledim. Şu an tek dediğim gibi e, kargo bekliyorum arkadaşlar. Kargolar geldikten sonra motoru toplamaya başlayacağız. Ve toplamaya başladığımızda da ben sizlere tek tek video çekeceğim. Evet arkadaşlar, e, şu an bayağı bir heyecanlıyım. Kargolar artık gelmeye başladı. Yani neredeyse yarısı geldi. Bugün bayağı bir şey yapacağız. E, gördüğünüz üzere crankshaft'ımız geldi arkadaşlar. Gerçekten çok heyecanlıyım. Şimdi bunu birazdan monte edeceğiz. Şöyle kenara koyuyorum arkadaşlar. Şöyle üst dişlisi de var bu şekilde. Ee, bunu da kenara koyuyorum. Şimdi e, ayrıyetten bir kargomuz daha var. Hemen onu da açacağız. Şöyle gördüğünüz gibi piston silindir de geldi arkadaşlar. Ee, normalde ben e, hani burada marka vermek istemiyorum fakat M S R markasının e, piston silindirini almıştım. Fakat perna boyunu yanlış yolladıklarından dolayı e, tekrar pistonu geri yollamak zorunda kaldım. Ve acil hani motoru toplamak istemediğim için de crank gelmeden, daha crank kargodayken bu pistonu sipariş verdim. E, crank'tan önce geldi arkadaşlar. O yüzden e, dediğim gibi bununla devam edeceğiz. Yani hani markanın burada çok da bir önemi olduğunu düşünmüyorum. Zaten hani kalite olarak neredeyse tamamen aynı diyebilirim. Piston, silindir vesaire. Şimdi e, şöyle bunları bir kenara alalım. Ya benim şu an conta takımım eksik arkadaşlar. O yüzden toplamaya geçemiyorum. Ee, birkaç tane contam eksik. Yani direkt conta takımı aldım fakat hala o da gelmedi. Şu an hani kargolarda birkaç sıkıntı var. Ee, dediğim gibi şu an tek yapabileceğim hani pistonu krank yerine oturtturabilirim. Yani yapabileceğim birkaç tane şey var. On, bunlar da onlar. Şimdi bugünlük bunları yapalım. Zaten videoyu siz peş peşe izleyeceksiniz. Ee, diğer kargolar da geldiği zaman devamını çekeriz arkadaşlar. Şimdi ilk başta şöyle şunları bir kenara alayım ben. Şimdi arkadaşlar ilk olarak şöyle göstereyim. Şöyle burada küçük bir pul var. Ee, bu pulu karşıya atmanız gerekiyor. Bunu unutmamanız lazım. Bu önemli bir püf nokta. Yani bunu karşıya koymadan başlamayın. İlk olarak o pulu koydum arkadaşlar. Ardından şimdi e, burada şöyle bir detay var. Bu gördüğünüz e, kısım Yani buraya geçtikten sonra yukarıdan siz silindire taktıktan sonra üst kapağı taktıktan sonra bunun üstüne bir cıvata atıyorsunuz arkadaşlar. Bu cıvatanın da denk gelmesi için bunun çizgisinin bu şekilde düz olması lazım. Yani bunu buna dikkat ederek takıyorsunuz içeri. Bunun herhangi bir vidası yok üzerinde. Direkt zaten şuradan contalı bastırmanız gerekiyor. O yüzden bunu arkadaşlar şöyle buraya dik bir şekilde koymanız gerekiyor. Tabi ondan öncesinde şöyle burada yerleştireceğiz yerine. Mesela bakın, baktığınız zaman şu şekilde şu iki noktanın aynı hizada olması lazım. Bunu da şöyle bakabilirsiniz. Bakın şu aşağı bir eğimli açıyla gider. Bu da yukarı eğimli bir açıyla gider. Bu ikisini üst üste koyduğunuz zaman bu ikisini eşitler arkadaşlar. Bunu şuradan da anlayabilirsiniz. Bu ikisini birleştirdiğinizde şuradaki öpmeyi gördüğünüz gibi birbirine e, sıfıra sıfır olur arkadaşlar. Şimdi e, bunu bu şekilde içeri geçireceğim. Şöyle yapıyorum. İçeri geçirdikten hemen sonra bunu bu şekilde buraya takacağım. Ama dediğim gibi bunu yukarı yönlü takacağız arkadaşlar. Buraya koyduğunuz her parçayı arkadaşlar tek tek yağlamanızı tavsiye ediyorum. Şimdi ben içerisine koyacağım yağın üstüne, yani atıyorum motoru topladıktan sonra bir litre yağ koyacaksınız. Bunun ekstrası olarak koyacağınız yağdan koyun. Yani biraz fazla olsun. Zaten ilk beş yüz kilometrede, yani rodaj bitmeden e, yağını tekrar değiştireceksiniz. Yani ilk beş yüz kilometrede yağ tekrar değişiyor. Yanlış anlaşılmasın. Şöyle bir yağımı açayım ben. Şimdi şöyle kapağı dökelim biraz. Şimdi bu şekilde e, yağladım arkadaşlar. Şunları da içeri geçirdikten sonra bir dakika şöyle yapalım hatta. Şöyle yağladım arkadaşlar. Zaten ötekisine de yağlanır. Evet, bunu da yağladık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere bu şekilde yerleştirdim. Şöyle e, güzel bir şekilde oturdu. Dediğim gibi şunu dik yapmanız gerekiyor. E, bunları da oturtturduktan sonra artık bu hazır arkadaşlar. Yani bununla şu an yapabileceğimiz başka bir işlem yok. Bunu artık piston üzerine, e, bunu artık blok üzerine takacağız. Şimdi bunu bir kenara alıyorum ve biz e, crank'tan devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle şunu bir kenara koyalım. Şimdi şöyle bunu bir tezgahıma da çekeyim. Şimdi arkadaşlar şöyle bir pistonlarımı vesaire bir kenara alayım.
Ben size şöyle yapacağımız işlemi göstereyim. Burası şanzıman tarafı. Şöyle göstereyim. Şanzımanı alıyorum. Şimdi bizim işimiz biraz da arka taraflı. Neden diyeceksiniz? Ee, şu an hani dediğim üzere conta takımım tamamen gelmediği için şu an buraya hani benim yapabileceğim şeyler dişliği vesaire oturtturmak. Şöyle bu kısmı açıyorum. Dişliği oturtturacağız yerine. Bu şekilde gördüğünüz üzere her şey zaten gelmiş. Ee, bunun contasını vesaire takalım. Şöyle bu conta buraya geçiyor arkadaşlar. Evet. Bakır bir pul var. Ee, bunu kaybetmenizi tavsiye etmem. Bunu hani kolay kolay bulamazsınız bu bakır pulları. Bunu da buraya geçiriyoruz. Bu da bu şekilde oluyor. on numara. Şimdi bunun içerisini biraz yağlayacağım. Şöyle. Ardından bunu buna geçiriyoruz. Güzel bir şekilde yağlıyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi bu buraya bu şekilde oturuyor. Ardından bunu geçireceğiz. Hatta şöyle yapayım. Geçirdim. Buraya oturttum. Bunun burada bir parçası var. Şöyle göstereyim. Bu şekilde oluyor. Buraya bir yay geçiriyorsunuz. Şöyle yakından göstereyim yayı. Bu yayı buraya oturtuyorsunuz. Ardından bu parça da buraya bu şekilde oturuyor arkadaşlar. Ama şurada şöyle bir detay var. Heh. Bunu buradan çevirmeniz gerekiyor. Şu civatayı da yerine oturtacağız. Tamamdır, artık burayla da işimiz bitti. Bunu da arkadaşlar kenara alıyorum. Hatta şu şekilde yapayım. Bu burada kalsın. Ee, şanzıman bölümünü getirelim. Şöyle bunu buraya yerleştiriyorum. Şöyle yapabiliriz. Bu şekilde koydum şu an. Heh. Şimdi arkadaşlar krankı geçireceğiz. Şöyle bir çıkartalım. Size tavsiyem şöyle krankı ilk oturtturmadan önce kolunu oraya birazcık yağ dökün.
Şu şekilde. Ardından bunun yönü arkadaşlar şu şekilde göstereyim. Burada küçük bir, bir dişi oluyor. Burada böyle gördüğünüz üzere diğer tarafı dişli oluyor. Dişli karşı tarafa gelecek şekilde bunu şanzımanla aynı hizada oturtturuyorum arkadaşlar. Rahat bir şekilde oturacaktır. Şöyle gördüğünüz gibi sorunsuz bir şekilde oturuyor. Contalar vesaire geldikten sonra bloğu toplamaya başlayacağız. Şu an hani yapabildiğimiz tek şeyler bunlar. Ee, diğer malzemeler de geldikten sonra motoru artık toplamaya başlarız arkadaşlar. Dediğim gibi. Ee, şimdilik bugünlük bu kadar. Tekrardan görüşmek üzere. Evet, şöyle motor üstünden çıkan parçaları göstereyim. Şunlar baskı balatalar bu şekilde. Şu krank kolu şöyle gördüğünüz gibi oynaması var. O yüzden krankımızı da değiştik. Şöyle bu eski basamak kırıktı. Onu da söktüm. Ee, şöyle şu zincir koruması. Ben pek sevmiyorum bunu. O yüzden takmadım. Belki takarım ama kenarda duruyor o yüzden. Şöyle maşalarımız var. Maşaları motoru basmak için kesmişler. Şöyle çıkarayım göstereyim. Gördüğünüz gibi maşalar kesilmiş. Hani bunların içine yay koyulmuyor. Bu şekilde kestikleri için yay oturtturamıyorsunuz. O yüzden bunlar da çöp. Yani hurda olmuş. Aslında hani motoru belki tekrar basarsam diye kenarda tutmayı düşünüyorum. Şöyle bunu alalım kenara. Şöyle bunlar arka basamaklar. Çok kaba ve ağır olduğu için bunları da takmayacağım. Şu çamurluk. Bu arka çamurluk. Şöyle gördüğünüz gibi kırık da değişti. Şöyle piston falan göstereyim. Şu gömlek. Gömleğin içi zaten içler acısı. Yani içi full çizilmiş. Şöyle nasıl göstersem. Gördüğünüz gibi bayağı kötü halde. Ee, şöyle bir sürü zaten cıvatası değişti içindeki. Şöyle pistonu göstereyim. Şurada başka bir şeyin üstüne takmışım onu. Şu testere motoru. Bunu bunun üstüne takmışım da. Bir dakika çıkarayım. Normalde bunun değil, gördüğünüz gibi böyle bir oynama olmaz. Şöyle pistonun haline bakın. Zaten çıktı. Şöyle göstereyim. Piston bu halde.
Ne hale geldiğini görüyorsunuz. Zaten üstünde segman denen bir şey kalmamış. Segmanlar direkt yapışmış. Bu şekilde e, pernoya yapıştığı için de gömleği bir güzel çizmiş. Onun dışında çıkan işte bir sürü çöp hurdalar var. İçine attım hurdaları. Bu şekilde. Şöyle bunları da atayım. E şu crank e, gördüğünüz gibi ilk başta hani şöyle yana bir oynaması var. Bu normal ama yukarı aşağı gördüğünüz gibi böyle çok ses yapıyor. Hatta şöyle tutup yukarıdan vurduğunuzda daha çok ses yapıyor. Yani krank kolu da gidik. Bayağı kötü halde. Yani bunu motorun üstüne taktığınız zaman büyük ihtimalle aşırı derecede ses yapacaktır. Şöyle göstereyim. Yani güzel bir oynaması var. Ya bilyelerin durumu iyi. Ama önemli olan tabii ki de bilye değil, krank kolu. Çok kötü. Şöyle devir teli değişti. Onu da göstereyim. Kilometre teli de değişecek bu arada. Yani tel değil de mekanizması değişecek. Telde sıkıntı yok. Şöyle baskı balataları da atalım içerisine. Yani parçalar bu şekilde. Ee, şimdi blok toplamaya devam edebiliriz. Bu arada çok fazla hani çekemedim videoyu. Tek başıma yapıyorum. Tek başıma da hani hem video çekip hem oturtturmak parçaları üzerine çok zor. Anca hani böyle part part çekebilirdim. Ee, biraz da açıkçası şöyle söyleyeyim. Hani acele ettiğim için, bir an önce yapıp çıkartmak istediğim için e, o kısımları da fazla çekemedim. Şu an motorun üstünde birkaç parça kaldı. Onları takarken zaten video çekeceğim.
Evet dostlar, motoru komple oturtturdum yerine. Ee, toplama aşamasını da çekemedim. Tek başıma olduğum için e, çekim biraz zor oluyor. Hem çekip hem toplamak bayağı zorluyor arkadaşlar. O yüzden çekim yapamadan e, toplayıp çekeyim dedim. Şöyle motoru bir güzel oturtturdum yerine. Şöyle gördüğünüz gibi motorun yüzde sekseni bitti. E, tesisat yapılacak, toplanacak. Sonra tuşları yani. E, yan kapaklar oturtulacak. Tüm iş bittikten sonra karbüratör oturtulacak ve sibop ayarı yapılacak. Şimdi ben sibop ayarından başladım. Üst kapağın vidalarını söktüm. Şöyle göstereyim. Üst kapağı bir alalım. Bunu keşke buraya oturtturmadan alsaydım da daha rahat olurdu. Şöyle üst kapağı da çıkarttım. Şimdi sibop ayarı yapacağız. Ee, bu arada ben hani motoru çalıştırdım. Motor çalışıyor. Ee, ufak tefek eksikleri var. Onların ne olduğunu görmek için çalıştırdım. Motor çalışıyor. Sıkıntı yok. Güzel bir şekilde de sayıyor. Gördüğünüz gibi zaten yağlama falan var. Yukarı kadar yağ gelmiş. Ee, şimdi dediğim gibi sibop ayarı yapılacak. Çünkü siboplardan ufak bir ses geliyor.
Ee, onun dışında pek bir şey yok. Şuradan sadece boğazda bir sıkıntı yaşadım. Boğazı böyle esnek boğaz aldığım için şuradan açma yaptı. Oraya da içerisine telefon sürdüm biraz ama zaten boğazı değiştireceğim. Şu an idarelik yaptım. Direkt tekrar alüminyum boğaz alacağım buraya. Ee, gördüğünüz gibi şu yukarıdan açma yaptı. Oraya biraz telefon sürdüm. Bunda sıkıntı yok şu an. Dediğim gibi üst kapağı ee, sibop ayarı yapacağız. O yüzden açtım şu an kapağı. Sonrasında tesisat toplanacak. Daha sonrasında yan kapaklar oluşturulduktan sonra sıkıntı yok, devam edeceğiz. Zaten bir tek arka ayaklıklar kalıyor. Şöyle bir tanesine şöyle bir ayaklık buldum. Buraya bunu oturtturdum. Diğerinde yok. Zaten ikisi birden yoktu motorun üstünde. Bu da oturtulacak. Yani sonra geriye kalan rötuşlar var. Şöyle deponun üstüne sticker falan yapıştırdım. Göstergeyi oturtturdum. Ön fren merkezini oturtturdum. Şöyle fren merkezinde bir işlem var. Onu göstereceğim. Şimdi e, bu fren merkezinin balataları bitmişti arkadaşlar. Artık demire kadar işlemiş. Disk yiyordu. Ee, ben de balataları sökecektim. Balataları sökemedim. Artık hani motor alındığından beri balatalar değişmediği için şuradaki vidalar artık kaynamış. Bunları tornacıda deldirdim arkadaşlar boydan. Komple buraya saplama şeklinde bir vida oturturdum ikişer tane. Sonrasında balataları değiştim. Normalde işte jantlarla beraber bunu da boyamıştım da fakat işte işlem görürken boya da çıktı. Elimde az bir şey boya kaldı da tekrar bunu boyamaya üşendim diyeyim açıkçası. Onun dışında maşaları şöyle oturturdum. Gördüğünüz gibi yeni gelen maşaları. Eskilerini bildiğiniz gibi kesmişlerdi. Çöp etmişler. Ee, yeni çamurluk oturturdum. Şöyle lastiklere güzel yazılar oturturdum. Her iki lastiğe de. Ee, ya bunlar zaten kolay bir şekilde çıkıyor. Hani şöyle göstereyim. Yeni lastik aldığım zaman bunları da sökebilirim. Sıkıntı yok o konuda. Ee, onun dışında şöyle bunlardan bahsettim mi bilmiyorum da video içerisinde baya böyle kesik kesik oldu video, kusura bakmayın. Şu jantları arkadaşlar komple yani jant boyası spreye hmm, spreye jant boyası alıp bu şekilde bloğun rengiyle aynı kodda boyadım arkadaşlar. Jantlar gerçekten motoru gösterdi. Sinyalleri değiştim arkadaşlar. Böyle bunda yuvarlak sinyaller vardı. Onlar benim pek hoşuma gitmiyor. O yüzden sinyalleri değiştirdim. Depoda kapak yoktu. Kapak aldım. Koltuğa bu şekilde kabartmalı kılıf taktım. Koltuğun durumu da vahimdi. Selede kaynak işi vardı. Seleyi kaynattım. Ee, onun dışında şuradaki arka göbeğin cıvataları değişti. Ee, çamurluk değişti arkadaşlar. Çamurluk kırıktı. Ya şu yamukluğa bakmayın. Bu yamukluk direkt şeyden hani şuradaki mafsalda bir yamukluk var. Arka salıncakta. Salıncakta değişecek ama şu an idarelik gidiyor. Ee, hani şey açısından nasıl diyeyim, lastikle dişli açısından bir şüpheniz olmasın. Yani o şekilde onu dümdüz ayarladım fakat Ee, şurası yamuk olduğu için hani lastiğin şekli değişmiş oldu. Ama şu an motor düz gidiyor. Çamurluğa baktığınız zaman yamuk gözüküyor. Yani e, aslında hiza olarak lastik biraz bu tarafa gelmiş gibi bir şeyler oldu. Ufak tefek yamukluk var ama salıncak değiştikten sonra o halledilecek. Egzozun şuradaki şeyi yoktu. Ee, egzoz tutacağı yoktu. Bunu aldım. Bu da böyle buna tam uymadı. Şuradan böyle bir işlem yaptım. Biraz kesme falan yapmak zorunda kaldım. Bunu da oturturdum bu şekilde, buraya güzel diye oturdu. Onun dışında motorun motorda yaptıklarımdan bahsedeyim. Hani bu bayağı bir zaman oldu. Bloğu toplayalı aslında. Ben ilk motoru aldığımda bu piston kilitlemişti. Ee, piston kilitlediği için de gömleği çizmişti. Ee, sadece piston gömlek değişecektim ilk başta. Sonrasında fark ettim. Ee, kranga da zarar vermiş. Krangı da değiştim. Yağ pompasında da sıkıntı vardı. Yağ pompasını da değiştim. Komple bloğu açmışken debriyaj balatasını değişmeden olmazdı. Debriyaj balatasını da değiştim. Ufak tefek içinde birkaç değişiklikler daha var. Şu an aklıma gelmiyor. Ee, komple zaten conta. Contaların hepsi değişti. Ee, onun dışında şu an hani bir sorun yok. Motordan bir yağ kaçağı yok. Yağ yakma yok. Sadece benzine yağ karıştırdım. Ee, hani motorun daha rodajda olduğu için şu an. Karbüratörden de yağ verdim. Sadece şu an benzindeki yağ yakıyor. Onun dışında bir motorda yağ yakma yok. Eksiltme vesaire de yok. Ee, zaten hani motor yağını da zaten iki üç gün sonra tekrar değişeceğim. beş yüz kilometreye geldiğinde. Şu an e, yaklaşık yüz kilometre oldu sanırım. Yani yüz kilometre gibi bir yol yaptım bu içindeki yağla. Yağı fazla bekletmeyeceğim. Değiştireceğim sürekli. Taze yağ koyacağım motora. Zaten gördüğünüz gibi simsiyah olmuş. Ee, şimdi bu şekilde dediğim gibi sibop ayarı yapılacak. Üst kapak takılacak. Karbüratör oturtulacak. Yan kapaklar, tesisat. Bugün e, bunları halletmeye çalışacağım. Ondan sonra devam edeceğiz. Zaten hani komple topladığımda tekrar bir video çekerim. Hani bu videoyu bu şekilde paylaştıracağım. Bir ilk marşı verip sizlerin duyacağı şekilde marşı vereceğim. O şekilde bu videoyu kapatacağım. Bundan sonraki videolarda artık motorla ilgili vloglar gelir diye düşünüyorum. Gazlama videoları gelir diye düşünüyorum. Şimdi ben motorun eksikliklerini halledeyim. Onları hallettikten sonra da videoya devam ederim.
Evet arkadaşlar, motor bitti şu an. Gördüğünüz üzere. Ee, rodajı da bitmek üzere. Yani şu an üç yüz kilometre falan oldu. beş yüz kilometrede rodaj bitiyor. Tam açılmada bin beş yüz kilometre civarında oluyor. Ee, <clears throat> karbüratörü değiştim arkadaşlar. Aldığım karbüratörü yemedi. Aynı gene iki yüzlük başka bir karbüratör taktım. Başka bir marka. Ee, bu sefer bunda oldu arkadaşlar.
Yani bu karbüratör çalıştı. Sibop ayarını yaptım motorun. Ee, onun dışında tesisatı bitirdim. Şöyle şuraya bir düğme ekledim. Bu düğmeyle göstergeyi bir de depo altı L E D'i kontrol ediyorum. Yani R G B L E D var her ikisinde de. Buradaki düğmelerden tek tek renkleri açabiliyorum kafama göre. E, kumandalı da yapabilirdim ama elimde böyle bir düğme olduğu için bunu değerlendirmek istedim açıkçası, böyle boş duracağını. Dedim motorda kullanayım. E, onun dışında şöyle motoru bir dıştan göstereyim. Gayet güzel. Farı da oturtturdum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hayalet cam var üzerinde. E, park açtığınız zaman tabi güzel bir görüntü oluyor. Şu an böyle simsiyah gözüküyor far. Lastiklere yazılar geldi. Bunları söylemiş miydim bilmiyorum. Yani bu arada fren merkezini değiştim. Fren merkezi arızalı. Yani ilk koyduğumda çalışıyordu. Sonradan arızalandı. Şuradaki piston içeride takılı kalıyordu. Ben de arkadaşlar gittim komple merkezi değiştirdim. Yani orayla uğraşmak yerine zaten bayağı bir eskiydi. Dedim böyle yenisini takayım. Motor şu anda güzel bir şekilde çalışıyor.
Giant Giant.
Sizlere. Buraya koyduğunuz... Ananı sikeyim, sesim gitti. Ya şu kamerayı kapat da şurada bana bir yardım et birader.
Komple.